Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle beraber birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler konusuna ait EBA çalışma sorularının çözümünü yapacağız. İlk örneğimizde 4x eksi 7 eşittir 17'nin çözümünü yapalım. Burada verilen eksi 17'yi karşıya gönderdiğimde işaret değişerek karşıda belirecek. Buradaki işlemimizin sonucu 24 olacak. 4x 24'e eşitse her iki tarafı da 4'e böldüğümüzde x'imizi 6 olarak bulmuş olacağız. İkinci sorumuz x eksi 1 bölü 4 artı x eksi 3 bölü 4 eşittir 2 ifadesi verilmiş. Arkadaşlar burada paydaları aynı olacak şekilde genişletme yapalım. Yani bu ifademizi 4 ile genişletelim. Burası 4, burası 8 oldu. Paydalar aynı olduğu zaman payları toplayabilirim. X eksi 1 artı x eksi 3 eşittir 8 oldu. Burada her ikisinin de paydası 4 olduğu durumda yukarıdaki ifadeler birbirlerine eşit olacaktır. Örneğin nasıl ki siz bu tarz bir soruda paydalar eşit olduğu zaman kutu içerisindeki sayının 3 olması gerektiğini düşünüyorsunuz. Buradaki ifademiz eğer x olursa gene aynı şekilde x'in 3 eşit olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Yani paydalar aynı olduğu durumda arkadaşlar paydaları görmezden gelerek denklemin eşitliğini oluşturabilirsiniz. Şimdi benzer terimleri toplayarak cebirsel ifadeyi sadeleştirelim. X'leri topladığımda 2x, eksi 3 ile eksi 1'i topladığımda da eksi 4'e ulaştım. Şimdi buradaki eksi 4'ü karşıya gönderiyorum. Artı 4 olarak belirdim. Yani 2x'imiz 12'ye eşit. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde x'imizi 6 olarak buluyoruz. Üçüncü soru. Buradaki ifademizi arkadaşlar yine yazalım. Eksi 5 çarpı 4x eksi 3 eşittir eksi 2x eksi 3. Önce en sade haliyle yazmak için buradaki çarpma işlemini yapalım. Dikkat edin, işaretiyle beraber çarpma yapmalısınız arkadaşlar burada. Eksi 5 çarpı 4 eksi 20x. Eksi ile eksinin çarpımı artı 15 olmalı. Bu durumda karşısı ise eksi 2x artı 3 oldu. Arkadaşlar burada eğer eksi 20'yi karşıya gönderirseniz artı 20x olacak ve pozitif katsayılı bir x'e ulaşacağız. O yüzden ben bunu karşıya göndereyim. Burasında 20x olarak belirsin. Eşitliğin karşı tarafına gönderilen sayı ters işaretli olarak gönderilmeli arkadaşlar. Yani sol tarafa da artı 3'ü gönderdiğimizde eksi 3 olarak gidecek. Burada dikkat ederseniz Eşitliğin sağ tarafında x'li terimler bulunurken sol tarafında sayılar bulunacak şekilde gönderme işlemimi yaptım. Bu durumda sağ tarafta 20x eksi 2x, sol tarafta ise 15 eksi 3 oldu. Buradaki işlemimizin sonucu 12. Buradaki işlemimizin sonucu ise 18x oldu. Şimdi her iki tarafı da 18'e bölelim. Burada arkadaşlar tam bölünmezse daha kolay olduğuna dikkat edin. Çünkü işlem yapmanıza bile gerek yok. Sadece kesir olarak sonucu bulmanız yeterli oluyor. Belki sadeleştirme yapmak isteyebilirsiniz. 6 ile sadeleştirdiğinizde 2 bölü 3 olacak. Yani buradaki x ifademiz 2 bölü 3'e eşit olmuş olacak. 4 numaralı soruya bakalım. Arkadaşlar burada ikinci soruda paydaları aynı olduğu zaman eşitlendiğini söylemiştim ben size. Bu durumda ben bu sayıyı 7 ile bu sayıyı 6 ile genişlettiğimde paydalarımız her ikisinde de 42 olacak. Ne demiştik? Paydalar aynı olduğunda tekrar tekrar yazmamıza gerek yok. Doğrudan yukarıdaki eşitliği kullanabiliriz. Bu durumda 7 çarpı eksi 4x artı 5 eşit olmalı 6 çarpı eksi x ifadesine. Yani şimdi burada yine göstermek için yazayım. Paydalar görüyorsunuz 42 42 oldu. Burada tekrar tekrar 42'leri yazmaya gerek yok. Zaten yukarıdaki eşitliği kullanacağız. Dağıtalım. Eksi 28x artı 28 pardon 7 kere 5 35 oldu. Eşittir eksi 6x oldu. Buradaki eksi 28x'i karşıya gönderelim. Yani cebirselleri buraya toplayalım. 28x artı eksi 6x oldu. Burada da sayıları toplamış olduk. Buradaki çıkarma işlemini yaptığımızda 22x eşittir 35 oldu. Şimdi de eşitliğin her iki tarafını x'in katsayısı olan 22'ye bölelim. Bu durumda sadeleştirmeleri de yaptığımızda x ifadesi 35 bölü 22'ye eşit oldu. 2 numaralı soruya bakalım arkadaşlar. Yaşlarının aritmetik ortalaması 20 olan kaç kişilik bir grup varmış? 15 kişilik bir grup var. Bu gösteri ekibi iki gruba ayrılıyor. Arkadaşlar bu tarz durumlarda eğer toplam kişi sayısı verilen ifade 2'ye 3'e ayrılıyorsa mutlaka bu şekilde bir tablo oluşturun. İkinci grubu iki gruptan oluşan bu şekilde bir tablo oluşturdum. Burada eğer gruptaki bir kişi sayısı, birinci grupta oluşan kişi sayısını biliyor muyum bilmiyorum. O zaman oradaki kişi sayısına x diyeyim.
Buradaki kişi sayısı x olursa ikinci gruptaki kişi sayısını nasıl bulursunuz? Örneğin birinci grupta 4 kişi olsaydı ne yapardınız? 15'ten 4'ü çıkarırdınız. İşte buradaki 4'e uyguladığımız işlemin aynısını x'e uyguluyorum. Yani toplam kişi sayısından x'i çıkararak ikinci grupta kaç kişi olduğunu bulmuş olduk arkadaşlar. Burada birinci grubun yaşlarının aritmetik ortalaması 16'ymış. İkinci grubun yaşlarının aritmetik ortalaması da 22'ymiş. Şimdi aritmetik ortalama ile ilgili bir formülümüz vardı arkadaşlar. Onu da hatırlayalım. Sayıların tamamının toplamı aritmetik ortalama ile gruptaki kişi sayısının neyine eşitti? Çarpımına eşitti. Öyleyse bu gruptaki kişilerin yaşlarının toplamını bulmam için 20 ile 15'i ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. O da 300 oldu. Şimdi burada yaşlarının toplamını buldum. Buradaki yaşların toplamıyla buradaki yaşların toplamını da birleştirirseniz bu durumda neye ulaşmış olacaksınız arkadaşlar? 300 sayısına ulaşmış olacaksınız. Peki buradaki yaşlar toplamına nasıl ulaşacaksın? Gene aynısını yaparak aritmetik ortalama olan 16 ile gruptaki kişi sayısını çarpmanız lazım. Bu durumda 16 ile x'in çarpımı ilk gruptaki kişilerin yaşlarının toplamı oldu. İkinci gruptaki kişilerin yaşlarının toplamı ise 22 ile 15 eksi x'in çarpımı olmalı. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Ben burada ifadeyi parantez içerisinde yazdım. Neden? Eğer ben buradaki sayımız eğer 4 olsaydı 15'ten 4'ü çıkartıp 11 bulacaktım. Daha sonra 15 ile çarpacaktım. Yani buradaki çıkarma işlemini önce yapmam gerekiyor. Bu işlemi öne almak için arkadaşlar çarpma işleminden işlem önceliğine göre bir üst basamakta olan parantez içerisine bu ifadeleri almalıyım. Siz bunu her zaman çarpma işlemini yapmadan önce grup içerisindeki sayıları parantez içerisinde yaparak, alarak arkadaşlar doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Burada parantez almayı kesinlikle unutmayın. Bu çok önemli. Bu ikisinin toplamı da toplam yaşa yani 300'e eşit olacak. Şimdi buradaki denklemi en sade haliyle bulalım. 16x eşittir 22 ile 15'in çarpımı neye eşit arkadaşlar? 330'a eşit. Artı 330 eksi 22x. O da eşittir 300 oldu. Şimdi eşitliğin sol tarafını en sade haliyle ifade edelim. 330 eksi ne olacak arkadaşlar? 22x ile 16x'in toplamı eksi 6x olacak arkadaşlar. Bu da eşit olacak 300'e. Ben eksi 6x'i karşıya göndereyim. Artı 6x olsun. 300'ü karşıya göndereyim. 330 eksi 300 olsun. Böylelikle pozitif katsayıyla işlemimizi devam ettirmiş olalım. 30 eşittir 6x olduğuna göre her iki tarafı da 6'ya bölerek x'i bulabilirim. Yani 30 bölü 6 5 kişi varmış birinci grupta. Doğru yanıtımız 5'miş arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Bir oyunda verilen seviyelerden diğerine geçmek için denklemler sırayla çözülmeliymiş. Buna göre dördüncü seviyedeki t değeri sorulmuş. Birinci seviyeyi çözelim arkadaşlar. 3x artı 8 eşittir 32. Artı 8'i karşıya gönderdim. 3x eşittir 32 eksi 8 yani 3x eşittir 24 olmalı. Her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde x eşittir kaç olmalı? 8 olmalı. Şimdi birinci seviyedeki ifadeyi ikinciye yazarak iki bilinmeyenli denklemimizi bir bilinmeyenli hale getirelim. İkinci seviyede 8 çarpı y artı 3 eşittir 11 artı 3 çarpı 8 oldu. Bu durumda 8y artı 3 eşittir 11 artı 24 yani 8y artı 3 eşittir 35 oldu. 3'ü de karşıya gönderdiğimizde eksi olarak belirdi. Yani 35 eksi 3'ten 32 oldu. Şimdi bu durumda her iki tarafı da 8'e bölmeliyiz. Yani y'yi bulmak için 32'yi ne yapmamız lazım? 8'e bölmemiz lazım. Bu durumda y ifademiz 4 oldu. Şimdi 3. seviyeyi çözelim. Y yerine kaç yazacakmışım? 4 yazacakmışım. Bulalım arkadaşlar değerlerimizi. 2 çarpı y neydi? 4 çarpı z artı 3 çarpı y neydi? 4'tü. Eşittir. Eksi 4 artı 64 oldu. Şimdi bulalım. 2 kere 4 8 z artı 12 eşittir 60 oldu. 12'yi karşıya attık. 48 eşittir 8z oldu. Her iki tarafı da 8'e bölerek yine z'yi bulabildik. Z bu durumda neye eşit oldu arkadaşlar? 6'ya eşit oldu. Şimdi dördüncü seviyeye geçmiş olduk. Z'yi yerine yazalım arkadaşlar. Bu sefer üstünde yazalım. Yerimiz çok kalmadı. 3 çarpı 6 olmalı. Buradaki z'miz de eksi 5 çarpı 6 olmalı. Şimdi yazalım. 6 kere 3 ne olmalı arkadaşlar? 18 olmalı. O zaman buradaki ifademiz 18 çarpı t oldu. Buradaki ifademiz ise eksi 5 ile 6'nın çarpımı yani eksi 30 artı 66 oldu. 18t eşittir artı 36 oldu. Her iki tarafı da 18'e böldüğümüzde t ifademiz ne olarak bulundu arkadaşlar? 2 olarak bulunmuş oldu.
4 numaralı soruya bakalım arkadaşlar. 25A ifadesi 3 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere 516, 25A ve 266'nın toplamına eşitmiş. Buradaki denklemi çözdüğümüzde 266 karşı tarafa eksi olarak geçecek. Yani 516'dan 266'yı çıkardığımızda 25A 3 basamaklı sayısını bulmuş olacağız. Burada dikkat edelim arkadaşlar. Bu 25 çarpı A gibi bir ifade değil arkadaşlar. 25A 3 basamaklı bir sayı olduğu için bulduğumuz sayının birler basamağı doğrudan A'ya eşit olacak. Bu durumda çıkarmayı yaptım 0. 11'den 6 çıktı 5. 3'ten de 2 çıktı 2. Demek ki 2, 5, A ifadesi 2, 5, 50 gibi 3 basamaklı bir sayı eşit olduğu için A ne olmalıymış? 0 olmalıymış. Bu durumda buradaki sayımızı yazalım. 1, 6, 0, 5 oldu. Buradaki sayımızın 3'e bölümü nedir? Rakamları toplamını bulalım. 6 artı 1 artı 5. 7 artı 5 12 oldu. 12 sayısı 3'e bölündüğü için, tam bölündüğü için kalanımız 0 oldu. Rakamları toplamı eğer 3'e bölünmeseydi, örneğin burada bulsaydık sayıyı biz 1, toplamlarını 13 olarak hesaplasaydık arkadaşlar, kalanımız 12'den 1 fazla olan 13 sayısının kalanı 1 olduğu için 1615 sayısının da örneğin kalanı 1 olmuş olacaktı. 5 numaralı soru. Bir sayının 7'de 2'si dediğimiz zaman bu sayıyı 2 ile çarpıp 7'ye bölmemiz lazım. Bunun 4 eksiğinin, arkadaşlar eksiğinin fazlasının dedikten sonra cümlemiz devam ediyorsa parantez içerisine alıyoruz. 7 katı 7 ile çarptım. 6'ya eşit olduğuna göre. Denklemimizi çözelim. Buradaki ifademizi dağıtıyorum arkadaşlar. 7 çarpı 2x bölü 7 eksi 4 çarpı 7 eşittir 6 oldu. Görüyorsunuz buradaki 7'ler sadeleşti. Ne kaldı burada? 2x kaldı. Eksi 28 eşittir 6'ya eşit. Eksi 28'i de karşıya artı 28 olarak geçirdiğimizde 2x eşittir 34 oldu. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde x'imiz ne olacak arkadaşlar? 17 olacak. Bize bu sayının o kaç katını sormuşlar? 4 katını sormuşlar. Bu da 68 sayısına eşit olmalı. 6 numaralı soru. Bir annenin yaşı ve kızının yaşı var. İki kişi var burada arkadaşlar. Anne var, kız var.
Buraya tablomuzu oluşturduk. Kime göre kıyaslıyoruz? Kıza göre kıyaslıyoruz. O zaman kızımızın yaşı x olsun. Annemizin yaşı kaç olacak? 5x olacak. Bu ne zaman? Şimdi. Ne diyor bize sorunun devamında? 6 yıl sonra. 6 yıl sonra bu 6 yıl yaşlanmayacak mı? Evet. O zaman bunun yaşı x artı 6 olacak. Peki bu da 6 yıl yaşlanmayacak mı? Evet. O zaman bu da 5x artı 6 olacak. Bu ikisinin yaşlarının toplamı, yani 5x artı 6 ile x artı 6'nın toplamı neye eşit olmalıymış? 54'e eşit olmalıymış. Bu durumda arkadaşlar denklemimizi oluşturmuş olduk. 6x artı 12 eşittir 54 oldu. Artı 12'yi karşıya eksi olarak attık. 6x eşittir 54'ten 12'yi çıkardığımızda 42'ye eşit oldu. Her iki tarafı da 6'ya böldüm. X'imiz 42 bölü 6'dan 7 olarak bulunmuş oldu. Eğer x'imiz 7 ise annemizin yaşını bulmak için şu anda biz kızın şimdiki yaşını bulduk. Annemizin yaşını bulmak için bunu da 5 ile çarpacağız. Bu durumda annenin yaşı 5 çarpı 7'den 35 olmalıdır arkadaşlar. Evet, denklemler konusuna ait çözüm videomuzun burada sonuna geldik. Sabırla sonuna kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim.